Sevgili dostlarım merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Yayın bitti. Ben videomu çekmeye devam ediyorum ve sizlerden ayrılmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yayınlardan sonra ben sürekli videolar çekmeye gayret gösteriyorum ve sizlerle diğer gün buluşturmak üzere. Bundan dolayı lütfen arkadaşlar öncelikle like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz ve nacizane arkadaşlar bir yorumunuzu alta bırakırsanız ben çok mutlu olmuş olurum. Bunu belirttikten sonra bu serimizi arkadaşlar sizlerle beraber biliyorsunuz belediye binamızı sekize basmıştık. Bugün belediye binamız sekiz oldu arkadaşlar. Halihazırda herhangi hiçbir şeye dokunmadım. Nasıl bıraktıysam öyle arkadaşlar. Sadece bir giriş sağladım. O öndeki beş günlük süre geldi arkadaşlar. Sadece odur. Herhangi başka hiçbir şeye bakmadım. Şu an ilk günü beş günlük biliyorsunuz yükseltme süreleri vardı. Hani madenlerin olsun, kahramanın olsun vesaire. Bunlar devam ediyor. Bunlarda sıkıntı yok. beş gün beş inşaatçımız da mevcut arkadaşlar elimizde. Ufaktan bir çevreyi toparlamak istiyorum şöyle. Bunları toparlayalım. Ve bundan sonraki gün ben güzel bir de belediye binası sekiz düzen atarım arkadaşlar. Hatta ve hatta sizlerle beraber üç adet çok şık belediye binası sekiz düzen de paylaşırım çok yakın zamanda. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şu noktada yükseltmemiz gereken önceliklere bakmak istiyorum. Öncelikle direkt bir bakın arkadaşlar. Klan kaleniz yükseliyorsa kesinlikle yükseltin. Çünkü büyü deposunu bir tane büyü alacağız arkadaşlar. Çok mükemmel olacak. Hayat kurtarır. Büyü fabrika, e, klan kalenizi basın gitsin arkadaşlar. Klan kalesini bastık. Hemen laboratuvarım nerede benim? Laboratuvarda yükselteceğiniz birlik varsa yükseltin. O şekilde basın arkadaşlar. Şu an laboratuvarım ha buradaymış, pardon. Benim her şey bittiği için arkadaşlar öyle bir durumum yok. Sizin yükseltecek, yükselteceğiniz birlik varsa tıklayın, yükseltin, öyle basın. Ben şu an herhangi bir şey olmadığı için bir gün salıver gitsin baba, hiç uğraşma. Hiç uğraşma bunlarla. Hatta ve hatta ha yokmuş, hızlandırma var mı diye baktığımda hızlandırabiliriz onu hatta. Bakayım önümdeki süreçlerde hızlandırabilirim. Büyü fabrikasına bakıyorsun. Yükseliyorsa yükseltiyorsun arkadaşım. Bunu da aklında bulunsun. Ondan sonra açılacak birliklere bakıyorsun. P K açılacak. Ben şu an halihazırda P K saldırısı yapmayacağım. Tamam mı? Ondan dolayı ikinci planı alabilirim. Benim için acillik durumu yok. Şu an acil olacak birliklerime bastım mı? Bastım. Daha sonra neleri alabiliyorum bir ona bakıyorum. Kara büyüm gelmiş, çok güzel. Kaynaklardır vesaire. on saniye hemen bunları köşe köşe kuralım arkadaşlar. Hızlı hızlı kurmaya devam edelim. Şu şekilde devam ederken zaten ordumuzu ona yönelik oluşturacağımız için arkadaşlar ne varsa almamız gerekiyor. Onları da tabii ki elimizden geldiği kadar alacağız. sekiz saat diyor, buraya geçiyorum. Hemen birer dakikalık, ikişer dakikalık varsa bunları hemen sıkı sıkı kuralım arkadaşlar. Geçmiş olalım. Savunmalara gelelim. Şu duvarları da hemen şuradan kurmaya başlayayım arkadaşlar. Hemen seri şekilde bunları da hepsini tamamlayalım. Hadi bakalım.
Full gaz devam. Kaç kaldı ya? yirmi beş değil miydi? Şuradan şuraya tekrar çekelim. Tamam. Duvarları da aldık arkadaşlar. Tekrar şuraya gelelim. Savunmaya tıklıyorum. üç saat üç saat bir gün. Şu tuzakları da hemen, hemen indirmek istiyorum arkadaşlar. Sıcağı sıcağına. Bunları da kurduk. Şu tuzaklara gelelim. Olabildiğince her şeyi kurmak istiyorum arkadaşlar. Şunları da kuralım hemen. Yer önemli değil. Zaten düzen atacağız arkadaşlar. Tuzaklara tekrar geliyorum. Hemen şuraları atalım. Gel bakalım. Hadi bakalım sen de şuraya kurul. Tekrar gelelim. Ne kaldı? İskelet tuzaklarını da alalım. Tamam. Tuzak kalmadı herhalde. Tamam. Savunma var. Kaynak var bir adet. Kaynakta sekiz saat. Sabah elimde olacak muhtemelen. Tamam, bekletebilirim. Şu an orduma bir bakıyorum. Ordu Karakışla. Karakışla'nın şu an benim için aciliyeti olmadığı için ikinci plana alıyorum. Sıkıntı yok. Kara büyü fabrikası. Büyü fabrikası lazım olacak arkadaşlar. Hemen bunu kuruyorum. iki adet inşaatçım kaldı. Güzel. Hemen bunları mantıklı şekilde kullanmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Dediğim gibi Karakışla bekleyebilir. Kara iksir sondajı lazım olacak. Tamam ama savunmalara bir bakıyorum. Bu noktada benim arkadaşlar almak istedim aslında. Şimdi üçer saat alırsam gece şu an çektiğim için videoyu ortalama beş altı saat boşta bekleyecek arkadaşlar. Bunları bekletmemek için yarın gündüz üçer saatlik arayla ben basarım. Onlar sıkıntı değil. Şurada bir günü verirsem bir gün orada bekleyeceğiz. Tamam. Her halükarda orada, orada sıkıntı yok. Burada bir günümü verebilirim buna. Hemen şu köşeye kuralım. Bir günümüz ona gitsin. Daha sonra elimizde gayet ganimetimiz full arkadaşlar. Depomuzdan daha fazla ganimetimiz var. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çünkü sezon sonu ödüllerini almıştık. Bundan dolayı arkadaşlar ben ufaktan şu duvarın hepsini bir seçelim. Hemen ufak ufak birer seviye yükseltelim. Elimizden geldiği kadar. Çünkü elimizde fazlasıyla ganimetimiz mevcut. Bir tur daha basıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi ganimetimi toplayabilirim. Toplayalım. Güzel. Hemen klan kaleme bakıyorum. Ufak tefek şeyler varmış arkadaşlar. Şimdi kalsın. Alınacak durumda değil zaten. Şu kara iksir depomun durumuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu da benim için önemli. Hemen yükseltmem lazım ki aslında bir saniye ona da hiç gerek yok arkadaşlar. Kahramanı direkt yükseltebiliriz. O da yarın elimize gelecek. Kara iksir hali hazırda varken bunları da yükselterek arka planda devam edelim. Max on yapacağız biliyorsunuz. Hemen o halde altıya gitsin bu da. Hemen bunu gönderelim. Tamam. Şu an herhangi durumumuz kalmadı arkadaşlar. Ganimeti kasmaya devam ederken arka planda yükseltmelerimiz, yükseltmelerimiz olacak. Bunları da yükseltmeye devam edeceğiz. Ganimet sıkıntımız yok. Ganimetimiz gayet elimizde mevcut. Yarın ne yapacağım? Arkadaşlar şöyle bir kabataslak göstermek istiyorum. sekiz saat diyor. İnşaatçılarım geldi an Karakışla bir.
Kaynaklara bakıyorum iki arkadaşlar. Savunmalara bakıyorum üç adet de burada var. Ne yaptı? beş adet. Zaten beş inşaatçım geldi an diğer gün bunların hepsini ben kurmuş olacağım. Ondan sonraki gün direkt belediye binası sekiz düzenimi oturtacağım. Daha sonra yavaş yavaş savunmaların hepsini yükselte yükselte devam edeceğim. Yükseltme aşamalarında sizleri bilgilendireceğim. En öncelikli vermem gereken yerlerin hepsini vereceğim zaten. Zaten önemli olan birlikleri göstererek ilerlemeye gayret göstereceğim. Şu beş inşaatçım bir gelsin arkadaşlar. Bunun diğer serisi gelecektir. Onları da beraber inceleyerek full time devam edeceğiz. En azından belediye binası sekizde neleri yükseltmemiz gerekiyor? Bunları gayet net şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. beş inşaatçıyla anlatıyorum arkadaşlar. Bunun da unutmazsanız sevinirim diyorum. Şimdilik öncelikle dilerseniz bu seriyi burada sonlandıralım. Hatta sonlandırmadan önce buraya kadar gelmişiz. Bir binici saldırısı yapmayalım arkadaşlar. Kalan kaleme bir bakayım. Bir balon alabilirsem sizlerle beraber bir binici saldırısı yapalım. İyi olur bence. Bir beş on saniye bekleyeceğim. Herhangi bir balon gelirse hemen bir saldırımı yapmak istiyorum ufaktan. Şurada ucuz bir şey var mı? Bazen bedava düşebiliyor. Bir de onlara bakmak istedim ama bekliyorum arkadaşlar. Herhangi bir balon var mı diye. Herhangi bir şey gelmedi herhalde. Tamam, eyvallah, sıkıntı yok. Ona da eyvallah diyoruz. Geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu seriyi arkadaşlar burada sonlandıracağım. Hatırlatmam gereken noktalar var. Bunları hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar artık seri şekilde her gün yayınımız devam ediyor. Zaten devam ediyordu. Hala devam ediyor. Bunu hatırlatmak istedim. Mutlaka yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Her akşam YouTube'da canlı yayındayız. sekiz buçuk civarında ortalama başlıyoruz arkadaşlar. Full time dört beş saatlik yayınlarımız sürebiliyor. Mutlaka aramızda bulunun. Sizler de köy incelemesidir, klan savaşıdır, lig savaşlarıdır. Bunlara katılmayı unutmayın. Bizlerle beraber biz de elimizden geldiği kadar savaşlarla bunları desteklemeye çalışıyoruz. Olabildiğince sizlerin köylerinize bakmaya çalışıyoruz arkadaşlarım. Full time videolara devam diyorum. Diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.